Merhaba dostlar, bugün sizlerle tekrardan birlikteyiz ve bugün GTA San Andreas oynuyoruz ve bir seri olarak ilk bir oyun oynuyoruz ve bu da çok harika bir seri olacak.
5 years on the East Coast. No harm.
Hemen başlayalım. İşte orası.
Grove Street. Oh, at least it was before I fucked everything up.
İşte herkesin bildiği, herkesin ezbere bildiği GTA haritasında kendi evi gibi, kendi mahallesi gibi gördüğü yer. GTA'nın işte başlangıcı. İşte şu ev. Hemen görevimize girelim diyorum. Big Smoke görevi.
You wanna drive?
Bu arada arkadaşlar buraları hemencik geçeceğim. Öyle çok da zorlamak istemiyorum. Zaten bunları biliyorsunuzdur muhtemelen.
Follow my lead.
Get on the bike. Hızlı CJ, hızlı.
Takes back some, huh, CJ? Yeah.
İyi de ben böyle gideceğim.
Things
Her neyse devam edelim. Bizim adamlar basıp gidiyor ya. İş beni beklemek diye bir şey yok. Bu adam kendi canını düşünüyor ya. Utanmaz herif. Sanki bakayım. Hadi. Hadi oğlum başarabiliriz. Hayır. Amaliyamızda. Oğlum ya. O salak. Neyse. Herhalde görev ve görev bitmiştir. Evet. Bu kadar basit bir görevi neden bu kadar abarttık bilmiyorum. Yeah.
I got with them motherfuckers, though. Showed them niggas who's gangster.
Oğlum manyak mısın? Niye Ryder etrafımızda dönüp duruyor?
Ryder, nigga. So when you leaving, Carl?
Ya bu adamı çözemedim bir türlü ya. Vallahi deli galiba. Neyse evimize gidelim. Nerelere bastım ya? Diyor işte yatarsan 6 saat olur vesaire falan filan. Yok, oyunu kaydedersen 6 saat olur. Dur lan. Bire kaydederim. Yes. No. No. Tamam. Hemen gidelim. Evet şimdi yok, Ryder'ın görevine gidiyoruz arkadaşlar.
Hey, show me how they drive on the East Coast, homie.
Bu da ikinci görev.
Külüstür arabasıyla
Hey, O'Reese still run the barbershop?
Ryder.
Like a raggedy ass motherfucker.
Ulan o kadar çete üyesi oluyor, o kadar para kazanıyorlar.
He popped his membrane years ago.
Adam bir de şöyle araba sürüyor ya vallahi.
The way I let that old fool in my head.
Fantastic, you hit me.
Evet, önüme bakmadığım için.
Yeah, I think I'll get cut up.
Yalnız o arabanın önü haşat oldu.
Whatever. You got 5 minutes?
Bu felç olmadı yani, bunda sıkıntı yok.
I'll be cutting you like a DJ.
Tamam, laf etmiyorum.
So when you running off again?
Arabasına laf etmiyorum.
I'm not.
Burada gördük kaidesini.
I'm thinking of staying.
Her neyse gidelim.
Why?
My family, the homies is here.
We were always here, fool.
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
Oh yeah. İşte burası. Evet. Herkesin bildiği o GTA'daki efendim ne yaptım lan? Neyse saç eken, ondan sonra her türlü iş yapan.
Sit down, CJ.
Yani şu anda saça bakın. Harika bir saç. Şimdi ise saç ekecek adam bize. Normal olarak burada tıraş olmamız gerekiyor. İşte adam bize sakal ekliyor, ne bileyim şey yapıyor. Yani ben bu oyunu çözemedim bu yönden.
Tell Big Smoke he needs a
Evet dostlar, pek bir şey yaptırmadım. <laughs> Sadece bıyık ektirdim. Hani ona bıyık mı ektirilir diyor artık, ne deniyorsa ondan yaptım ve devam ediyoruz.
Shit. Told you he was crazy. Man, you jacked up.
Niye oğlum? Bu adam sigara mı içiyor yoksa ne içiyor anlayamadım.
Man, what's this? Shit look ridiculous. No respect for them.
Neyse, pizzacıya dalacağız şimdi.
All clean as shit.
Ben orada yemek yiyormuş gibi yapacakmışım da işte o da gidecekmiş de.
Looking so skinny, CJ. I want to get us something to eat.
Ondan sonra her neyse işte.
I'm gonna finish this. Then I'm gonna take care of business.
Tamam anladım, kısa geç, gerizekalı. Enerji diyor, ihtiyacın olduğunda buraya şey yapabilirsin ya da canın azaldığında buraya gelebilirsin, yemek yiyebilirsin. O canın enerjin dolar diyor, tamam. Onu biliyoruz zaten. Bak bak.
You want that face left alone?
Dur yapamadım. Hop.
You just a bitch.
Aa. Şimdi burada yapmamız gereken bunun yanına gideceğiz.
Did someone die in your house? What would you like, sir?
Tam bir de 2 dolarlık fazla zaten.
Here you go, enjoy.
Ama o zamanlar fiyatları ucuzdu. Mesela GTA ve şimdi bakarsak 4 lira. Daha bu gerizekalı ne yapıyor?
Give up the money. This a raid.
Paralar soyuluyor.
Ryder, not this again.
Ve şimdi çılgın bir şey olacak arkadaşlar.
It ain't me, fool. Someone else is that small. I feel sorry for your dad.
Burada kadar çok çılgın yani.
Shit, you crazy. Let's get up out of here.
Same old CJ.
Bak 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 bak. Olayı iyi izle.
Buster. Straight Buster.
Aha ananı belledim oğlum diyor.
Oh, shit, bro.
Kaçta yok, kaçmayacağım arkadaşlar. Burada çok değişik bir şey yapacağım. Gerizekalı nereye gidiyorsun? Oğlum niye çıkmıyor bu adam?
Hayırdır oğlum, sen kim artist yapıyorsun yani? Senin artistin kim oğlum? Artiste bak. Evet arkadaşlar, biz artist yapanın sonu bu olur yani, anlatabiliyor muyum? Gelmiş orada pompalı tüfekle adam kovalıyor.
What you waiting for, fool? Take us back to the Grove, motherfucker.
Artist. Yok kanki ya, ben onu hallettim. Neyse. Ryder'ın evine gideceğiz. Şimdi de Ryder kankam. Çok manyak araba sürerim yani, anlatabiliyor muyum? Buna ne olmuş lan? Oğlum o araba nereden gelmiş? Oha.
Better drop by and see Sweet.
Ya yok ha, bir şeyler falan tamam diyorlar.
He been yapping on about that graffiti too. Later, homie.
Hadi evine. Evine. Her neyse arkadaşlar, bu bölümde bu kadardı. Gelecek bölümüne Cesar'ın görevlerini yaparız. Kendinize iyi bakın. Abone olmadıysanız abone olun. Videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.